2 yıllık pandemi sürecinde maske, mesafe ve kapanmayla grip vakaları yok denecek kadar azalmıştı ama şimdi tıpkı eskiden olduğu gibi grip sezonu açıldı. Grip salgınına karşı aşılama da başladı. Eczanelerde iki marka grip aşısı rafları süslüyor. 85 liraya satılanı isteyen herkes satın alıp yaptırabiliyor. 117 liralık diğer aşı ise doktor reçetesi olanlar SGK'dan ücretsiz alabiliyor. Ancak doktor reçetesi sadece 65 yaş üstülerle kronik rahatsızlığı bulunanlara veriliyor.
Grip aşısı yaptırıyor musunuz hiç?
Yaptırıyorum standart olarak normalde yıllık küçüklüğümden beri.
Grip aşısı mevsimi başladı. Şu anda çok kısıtlı olarak ulaşabiliyoruz aşılara maalesef.
2 milyon geri ödemede bulunan aşımız gelecek. 500 binde geri ödemede olmayan.
Biri SGK'nın karşıladığı 117 liralık grip aşısı, diğeri ücretli olarak alınacak 85 liralık aşı. İki tür grip aşısı eczane raflarında yerini almaya başladı.
Grip aşısı var mı şu anda?
Evet, şu an depolara grip aşısı geldi. Ancak bizde talep olmadığı için ben henüz getirtmedim.
Bu aşılar iki çeşit. Bir tanesi devletin ödediği, hak edene ödediği aşı. Bunun fiyatı 117 lira. Diğer aşıyı devlet ödemiyor maalesef. Onun da 80 küsür lira olduğunu düşünüyorum. Ancak o aşıya henüz ulaşamadık.
Şu anda eczane raflarında yaygın olarak bulunan grip aşısı SGK tarafından ödenen bedeli 117 lira olan aşı. Ancak onu alabilmek için mutlaka doktor reçetesi gerekiyor.
Bu geri ödeme kapsamında olan reçetelerin mutlaka elektronik reçete olması gerekiyor. Manuel yani kağıt reçete yazılmış vatandaşlarımız eğer gelirlerse maalesef onlara biz yardımcı olamıyoruz.
Piyasa değeri 117 lira olan grip aşısını alabilmek için öncelikle hekimden reçete almak gerekiyor. Ben şu anda hekimime reçetemi yazdırdım. Bakalım bu aşıyı sistem bana veriyor mu? Ben burada seçeneklerde yokum zaten. Ya 65 yaş üstü ya da kronik hasta olmak gerekiyor.
Kronik hastalığınız olmadığı için ve 65 yaş üstü olmadığınız için evet, tabii ki size ödemiyor şu an SGK.
SGK tarafından karşılanan grip aşısı için bakanlık tarafından bir öncelik sıralaması yapılmış. Buna göre
65 yaş üstündeki vatandaşlarımız ve kronik hastalığı olan, işte organ nakli olan kanser hastalarımız var biliyorsunuz veya birden fazla örneğin diyabeti, tansiyonu, koahı böyle üçlü dörtlü hastalığı olan vatandaşlarımız aşılara daha öncelikli erişecekler. Sonra sıralama geriye doğru gelecek.
Eczanemizde şu anda bedeli SGK tarafından ödenen 2 adet grip aşısı mevcut var.
Sıra beklemek istemeyenlerse aşıyı ücretli olarak temin edebilecek.
Vatandaşımız ben bu sırayı beklemek istemiyorum, aşımı yapmak istiyorum derse de 500 bin adet de ücretli aşımız var. Bunun için de vatandaşımızın TC kimlik numarasıyla beraber eczanemize başvurması yeterli olacak.
Uzmanlar bu sene gripin de ağır geçeceğini söylüyor. Grip aşısının Aralık ayına kadar yapılmasını öneriyor.